Selamlar, nasılsınız? Bugün yine janjanlı, amatör denizcilikli, hatta profesyonel denizcilikli bir video ile beraberiz. Bir Nefes 35 teknesindeyiz Urla İskele'de. Değerli yat kaptanı adaylarımız, hocalarımızla beraber yanaşma ayrılma eğitimi yapacağız. Hani merak eden varsa bu koca tekneleri nasıl yanaştırıyorlar, böyle jilet gibi, bebek gibi yanaştırıyorlar. Gelin, gelin bu videoda hepsini doya doya çekeceğiz. Haydi bakalım. Evet, rüzgar çok. Hemen mikrofonu takayım da. Şimdi Bir Nefes 35 teknesi açıldı. Biz de ufak diğer tekneyle denizden katılacağız değerli kursiyerlere. Hadi o zaman tekneye gidelim. Evet, teknemize geldik, iskelemize geldik. Şimdi şuradan önce şunları koyacağız. Sonra yanaşacağız. Hatta ben size hemen durumu göstereyim. Biraz özellikle açıkta tutuyorum ben. Çok sıkıntı olmasın diye. Gerçi çok açık, biraz fazla açık olmuş. Binerken eğleneceğiz. Belki de binerken düşeceğim. Siz de eğleneceksiniz. Kısmet, inşallah düşmeyiz. Uf, hadi kapatıyorum. Binmeye başlayayım ben. Anca. Şansımıza havada mis. Mis. Tipik bir tekne ayrılma hazırlığı nasıl olur? Öncelikle şuradan elektrik hattını açıyoruz. Sonra kontak anahtarımızı takıyoruz. Sonrasında motorumuzun trimini indiriyoruz. Karadan almamız gerekenleri almayı unuttuk tabi bu arada. Gel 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 gel. Gel. Evet, yakıt yedeğimiz en önemli şey. Aklınızda olsun, gittiğiniz yere iki kere dönecek kadar yedek yakıtınız olsun her zaman. Hoppa. Evet, nevalemizi de aldık. Her şey hazır. Şimdi motorumuzu çalıştıralım, o ısınsın. Şimdi bugün özelinde rüzgar arkadan esiyor. Genelde en son tonozu bırakırız. Fakat bugün ilk tonozu bırakabilirim. Hatta bırakıyorum. Çünkü bu tarafa doğru beni götürüyor. Kıç halatları en son çözeceğim. Önce ilk olarak aklınızda olsun, rüzgar altı halatı çözüyorsunuz. En son rüzgar üstü halatı çözüyorsunuz. Sonrasında da hareket ediyoruz. Tonozumuzu da bırakıyoruz. Tonozumuzu da bıraktık. Evet, hazırız. Hazırız. Gördüğünüz gibi bakın, rüzgar beni buradan basıyor. Rüzgar üstü halatım beni şu an tutuyor. Şimdi biraz sonra onu da çözüyorum ve gidiyoruz. Şöyle koyalım. Evet. Netayız. Hadi bakalım. Allah selamet versin.
Marinadan çıkarken mümkün olduğu kadar yavaş, az gaz vererek, hatta adeta rölantide çıkmanızı öneririm. Zaten marina içerisinde 5 knot'ı geçmemeniz lazım veya liman içerisinde diğer teknelere rahatsızlık vermemeniz lazım. Yavaş yavaş gidersiniz, yavaş yavaş gelirsiniz. Liman sınırlarını geçtikten sonra yol verebiliriz. İstikamet pruvamızda Alman adası var bugün. Şimdi o tekneye yetişeceğiz. Muhtemelen onlar orada. Ben denizde yavaş yavaş gidiyorum. Tatlı tatlı, tatlı tatlı. Hem motorum ısınıyor o sırada, hem ben de kimseye rahatsızlık vermeden limandan çıkıyorum. Çekmeyi unutmuşum. Özür diliyorum. Hemen yol verdik. Şu an bakın plane oldu teknemiz. Şöyle göstereyim. Teknemizin büyük bir kısmı suyun üstünde kayıyor şu anda. Hatta tam yol verdim sizin için. Şu an akıyoruz. 5500 devir. Birazcık yol keseceğim. Böyle göstereyim. Birazcık başı kaldıracağım. Trimi açıyorum hafif. Güzel. Bakın şu an tekne daha da hızlandı, daha da rahatladı. Siz tabii görmüyorsunuz ama daha da hızlandık. İstikamet Alman Adası, Yassıca Ada. Dilerseniz oraya gidince tekrar açarız bir video. Şu an harika gidiyor. Hatta birazcık daha, birazcık daha yol kestim. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Mis. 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 Plane olduk, gidiyoruz. Mümkün olduğu kadar şu an dalga arkadan geliyor Lodos'tan dolayı. Dalga arkadan gelirken teknenin burnunu biraz yukarıda tutmanızı öneririm. Teknenin burnu ne kadar yukarıda kalırsa o kadar rahat, konforlu bir seyir yaparsınız. Tam tersi önden alırken dalgayı, yani deniz size doğru gelirken bu sefer trimi biraz indirip, yani aşağı alıp burnunuzu, pruvanızı hafif suya gömmenizi öneririm. Şimdi dalga biraz arttı. Dilerseniz ben artık full dümene geçip yardırıyorum. Haydi. Evet, Alman adasına geldik.
Teknemiz de geldi, şimdi hemen buluştuk teknemizle. Buyurun. İşte bir nefes 35 kursiyerlerle gidiyor. Ben Deniz önce bir şurada karadan takip ediyorum. Yanaşma ayrılma. Bakın şöyle iskeleye yanaşacaklar. Sonra ayrılacaklar. Ben olmadı bir karaya çıkarım şimdi iskeleye. Sonrasında bakarız duruma. Şimdi onlar manevra çalışıyorlar. Az sonra tekneye çıkabilirsek çıkacağız. Geliyor gelmekte olan. Acaba beni alırlar mı yoksa bir daha gidecekler mi? Bakacağız. Güzel deli. Bayağı da aslında hava lodos esiyor bakın. Şurası tam şöyle güneybatıdan geliyor. Hatta dalgalar tatlı tatlı başladı. Ha, çok sert bir hava mı değil. O yüzden bakın şimdi rüzgara göre manevra yapıyor. Bakın manevrasını yapıyor. Pruvadan alıyor. Şimdi dönecek. Bakın yavaş yavaş geriye geliyor. Usturmaçaları da var buranın. Geliyor, geliyor. Tornistan'da. Pruvası iskeleye attı. Devam ediyor. Rüzgar arttı ve arttı ve arttı. Artık drone uyarı vermeye başladı. Çok şiddetli. Olabildiğince hızlı drone'u indirin diye. Ben de indirdim. Buradan sonrasını maalesef yine dronesuz. Ama hava biraz sıkıntı. Yani şimdi şunu fark ettim. Acaba diyorum ki gelmese miydik ya bugün tekneyle, yanlış bir hareket mi yaptık? Bildiğin kuzucukları görmeye başladık. Hayırlısı, göreceğiz. Bakın şuradan şöyle kuzucukları görüyor musunuz? Ben şöyle yapayım size biraz. Windy'ye göre şu an 5 kuvvet diyor, 5-6 diyor hava. Bizim teknemizin tam limitlerinde. Kısmet. Neyse, bir nefes 35 geliyor. Geliyor.
Bakın rüzgara doğru böyle açılı geliyor. Açılı geliyor. Çünkü rüzgar onu şu tarafa atacak biraz. Hemen bakın döndürdü. Bakın geldi, yaklaştı, yaklaştı. Tornistan verip dönüyor şu anda. Tornistan'ı verdi. Bakın tatlı tatlı döndü. Şimdi rıhtıma doğru biraz yaklaşıyor. Bordasından. Tabii ki dediğim gibi bu bir eğitim olduğu için yani şuraya yanaşacak şöyle normalde. Tamamen gitmeyecek. Şimdi aynı şekilde rüzgar böyleyken ayrılma manevrası yapıyor. Tornistan verip yine açılı bir şekilde bakın rıhtımdan güvenli şekilde kendini açıyor. Tornistan ne diyeceksiniz? Geri vitese takmak gibi düşünebilirsiniz arabalardaki. Geriye doğru yol veriyorsunuz pervanenize. Şimdi gidiyor. Tekrar aynı manevrayı bir daha yapıyor. Her kursiyer bu üç manevrayı birkaç kere yapıyor. Kursun uygulaması. Gölge orada duruyor. Bata çıka bata çıka. Hayırlısı. Yine geliyor. Yine bakın hep aynı. Önce gelip açılı gelecek, yanaşacak, sonra dönecek. Ha, bu sefer direkt bodoslama geliyor. Baştan kara geliyor. Mu? Tornistan verdi şu anda. Görüyorum ben. Bakalım Sancak Alabanda yapacak mı? Yavaş yavaş baştan kara geldi. Yavaş yavaş baştan kara geliyor. Aşağı yukarı bir 3 metre kaldı rıhtımla. Tornistan verdi, geri gitti. Çok dalgalı olduğu için tabii çok da yaklaşmaları şu an kursiyerlerin ne kadar doğrudur tartışılır. O yüzden emniyetli manevra yaptıkları için hani amaç burada o manevrayı yapmak. O yüzden mümkün olduğu kadar hani emniyetli bir şekilde bunu yapmaya çalışıyorlar. Yoksa isteseler bayağı jilet gibi de yanaşırlardı. Merak etmeyin yani. Hani yapamadıklarından değil, tercih etmediklerinden. Ki bu eğitimdeki esas da bir şey şu, bu büyüklükte teknelerde gaz tepkilerinin tekne süratine etkisi, dümen komutlarının manevraya etkisi, manevranın çabukluğu, dümenin çabukluğu, bütün bunları tecrübe ediyor kursiyerler. Teorik bilgi, hani teoride ne kadar harika, ne kadar saatlerce eğitim alsanız bile pratikte uygulamadan asla bu tarz konularda tam yeterli yetkinliğe ulaşamazsınız değerli arkadaşlar. O yüzden biz denizcilikle ilgili eğitimlerde hep bakın ben de hep söylüyorum, amatör denizcilik eğitimi de olsun, yelken eğitimi de olsun, yat kaptanlığı da olsun, her zaman için mutlaka pratik yapmanız lazım.
Onu unutmayın. Yani tabii ki videolardan oradan buradan öğrenirsiniz ama bir takım şeyleri yapmadan deneyimlemeniz çok zor. Dümeni ne kadar bastığınızda ne kadar dönüyor. Mesela şu havada dalga bayağı bir, mesela şu pozisyonda şöyle söyleyeyim, tekneyi sancağa doğru atacaktır. Mesela ne kadar sen dümeni iskeleye bastığında bunu karşılayabiliyorsun falan. Bütün bunları tecrübe etmeniz lazım. Neyse çok konuştum. Susayım mı? Sustum. Geliyor yine bakın. Yine geliyor. Bakın sancak alabanda verdi, yol verdi ve gidiyor. Bakın rüzgar nasıl basıyor böyle tekneyi. Nasıl bakın tekne gidiyor. Ne kadar büyük olursa o kadar çok gider bu arada, onu da söyleyeyim. Düşünülenin aksine. Çünkü yüzey, teknenin yüzeyi oldukça büyük. Şu yandan oradan su attığını görüyorsunuz. O motor soğutma suyu, devir daim. Gölge çok sallanıyor. Aklım sende gölge. Uuu, vallahi jilet gibiydi ya. Helal. Yanaşma ayrılma manevraları bitti. Şimdi denize adam düştü manevrası çalışılıyor. Her kursiyere denize adam düştüğünde tekrar manevra yaptırılıyor. Tabii şu an çok uzak göremiyorsunuz ama belki yaklaşırsa az sonra bir daha çekerim. Mantık şu, ne taraftan düştüyse orada uzakta bir turuncu can simidi var. Kazazedeyi temsil ediyor. Nereden düştüyse hemen önce o söyleniyor. Mesela denize adam düştü iskeleden ya da denize adam düştü sancaktan. Ne taraftaysa eğer aksi tarafa doğru teknenin kıçını atarak, yani diyelim ki iskeleden adam düştü. Hemen iskele alabanda yapıyorsunuz. Böylece teknenin kıçı kazazededen, daha doğrusu pervaneyi kazazededen önce uzaklaştırıyorsunuz. Sonrasında geri dönüp tornistan yaparak yavaşça kazazedeye ulaşıyorsunuz. Şu an o manevrayı izliyorsunuz. Tabii çok uzaktan izliyorsunuz. Belki bir tane daha yakından yaparlar. Daha güzel gözükür. Onu da çekeriz.
Bu arada birkaç tekne daha geldi bakın. Bizimki de orada duruyor uzakta. Hava kaldı neyse ki, daha da artmadı rüzgar. Zaten daha artmamasını hayal ediyorduk. Çünkü sıkıntılı olacaktı. Biliyorsunuz benim tekne gibi o 4.95'lik 5 metrelik ufak fiberglass tekneler genelde 6 havaya kadar dayanır diyeyim, emniyetli. C sınıfı tekne diye geçiyor. Yani bir yelkenli değil, bir açık deniz teknesi değil. Şimdi beni aldılar. Sizlere aynı az önce çektiğim manevraları bir de içeriden göstereceğim, köprü üstünden. Hani merak edersiniz diye. Evet Oğuz Kaptan, şimdi bir anlatalım mı şu yanaşma ayrılma denize adam düştü özetle. Biz çektik dışarıdan ama.
Şimdi evet. Önce bir bordadan yanaşma yaptık. Hava tabii rüzgarlı. Denizden iskeleye doğru estiği için biraz biraz riskli.
16-15 esiyordu az önce.
Her zaman karadan denize doğru eserken daha rahat çalışıyoruz tabii ki. Şimdi paralel yanaşma yaptık bugün. Kıçtan kara yaptık. Normalde tonozla yapılan. Biz onu tonozsuz yapıyoruz. Şimdi de kıçtan kara bize de bir tur yapacağız. Burada yat kaptanı adayımız var. Karşıda iskelede traktör, kamyon lastiklerinin oraya yanaşıyoruz. Kaydıraklara doğru gidip orada iskele alaban durup önce sonra iskele alabandayla kıçımızı çevirip bir tornistanla yanaşmaya çalışacağız.
Özellikle
İskeleden uzak sonuçta bir dönüş devir dairesi var. Biraz sancaklı geliyoruz. Döndüğümüz zaman tam ancak oturmuş oluyoruz. Çünkü olduğu yerde dönmüyor tabii tekne. Bir dönüş çemberi var. Bunu da hesaba katarak. Bir de rüzgar da var. Onu da hesaplıyoruz. Şimdi durduk burada. İskele alabanda ve kuvvetli bir ileri yolla teknenin kıçını attıracağız. Daha kuvvetli verebiliriz. Evet.
Kıçı savuruyoruz. Tamam, tornistanla durduracağız. Tornistanı verince zaten sağ devirli olduğu için pervane sola dönüyor tornistanda ve durduruyor kıçı. Tabi rüzgardan dolayı çok kolay değil. Normalde tonozla yapılır tabi bu işler. Burada geleceğin yat kaptanlarını eğitiyoruz.
Az önce jilet gibi, ders gibi böyle bir resmen silme yanaştınız, süperdi. Tam onu çektim.
Evet, evet.
Şahane oldu o.
Bu daha ikinci gün, o yüzden çok aslında başarılı.
Yapılacak mı yine bundan?
Tabii daha devam gelecek.
Ona da geleyim ben de.
Pandemi yasaklardan dolayı 17 Mayıs'tan sonra devam edeceğiz.
Öncesi sonrasını görelim.
Evet, dönebiliriz artık.
Evet, beni atın tekneye gideyim.
Evet. Evet, Güven Hoca'yı teknesine götürelim.
<laughs>
Kaç metredir orası?
Oraya olmaz. Siz iskeleye atın beni, atabiliyorsanız.
Tamam, iskeleye o zaman, iskeleye. Tamam.
Ben oradan bir şekilde giderim.
Tamam, tamam.
Biraz ıslana ıslana.
Tamam, tamamdır.
<laughs> Biz şeyde görüşürüz Urla'da.
Tamam, görüşmek üzere.
Evet, o zaman şimdi beni karaya atıyorlar, almışlardı. Ben tekrar ıslanıp <laughs> küçük ceviz kabuğuna binip geleceğim. Bu havada benim teknenin tam limiti. Yani biraz fazla esse tehlikeli olur.
Evet, sert esiyor, sert. Sert.
CS o kadar çünkü. C sınıfı.
Yok, manevra yapmak için de zor aslında. Zorlu bir hava.
Evet, biraz sıkıntılı. Denize adam düştüleriniz falan çok güzeldi ama.
Ha, denize adam düştü yapıyoruz.
Onları da yaptık.
Evet.
Ondaki tekniği gerçi ben orada anlattım ama hadi uzmanından seyir.
Orada aslında biraz da yine manevra, kıçı ne tarafa nasıl atacağız onun şeylerini yapıyoruz.
Hadi ben hazırlanayım. Evet, şimdi beni tekrar attılar. Ben şu arkada gördüğünüz ufak tekneye tekrar gideceğim. Yine bir ıslanacağım. <laughs> Oraları çekemiyorum, kusura bakmayın. Çünkü çantayı ellerimle yukarı alıyorum o sırada. Artık ilk defa böyle bir şey çekiyorum. Bu kötü olsa da pandemiden sonra bu eğitimleri bir daha yapacağız. O nispeten daha iyi olacaktır. Kapatıyorum, hızlı hızlı gidiyorum. Teknedeyken de çok az çekeceğim. Kusura bakmayın. Bu videoda böyleydi değerli arkadaşlar. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Gitmediyse de affınıza sığınıyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Teknemize geldik. Güzel bir şekilde bindik. Çapamızı alıyoruz. Motorumuzu çalıştırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Eve dönüyoruz.